Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahramanı kırma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olamaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbına afakına sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhatli var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bayağı sıcakım. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme bu dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı ısıtan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumu senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin bu mabedime göğsüne namahre eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dini temeli, ebedi, ebedi yurdumun üstüne inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım, her celihandan ilahi başımın kanlı için. Fışkırır ruhumu cennet gibi yerden arşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım dalgalar. Sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.